Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Bodo-Glimt maçını konuşacağız. Çok kritik bir maç. Galatasaray Liverpool'a karşı en son kazanmayı başarmıştı. Şimdi bunu taçlandırmak isteyecektir. Ve Bodo da iyi bir rakip. Yani iç sahada oynaması tabii ki Galatasaray'dan avantaj ki bir sonraki tur için Galatasaray'ın bu maçı kazanması gerekiyor. Hatta şöyle söyleyelim. Liverpool maçına çok benzer bir formasyonla sahada olmasını bekliyorum Galatasaray'ın. Çok benzer bir oyun formatıyla sahada olmasını bekliyorum. Hem bu kısmı konuşalım. Galatasaray'ın nasıl bir 11 ile sahada olabileceği, nasıl bir oyunla oynaması gerektiğini, hem de Bodo'nun güncel performansından bahsedelim. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi tam bir Şampiyonlar Ligi maçı aslında bu Galatasaray'dan. Şöyle, şu anlamda Şampiyonlar Ligi maçı. Ya öncelikle Galatasaray kazanmak zorunda. Üst tarafı hedeflemek için, bu ligden avantajlı bir şekilde çıkmak için iç sahada Liverpool'u yenmişken, Liverpool'a karşı da kazanmışken bu maçı da kazanmak zorunda. Ama bununla birlikte aslında çok daha zor bir rakip. Yani Bodo çok uzun zamandır birlikte oynayan, hatta bazı oyuncuları transfer yapsa da geri dönen, işte Hauge gibi, Berk gibi ya da transfer yaptıktan sonra yerine eklenmiş oyuncularla birlikte aynı oyunu oynayan bir takım. Ve o aynı oyun gün geçtikçe, yıllar geçtikçe daha da iyi hale geldi. Uzun zamandır zaten Avrupa'da adından söz ettiriyor Bodo takımı. Geçen sezon Avrupa Ligi'nde yarı finale kadar geldi. Ve çok da güçlü bir takım olarak elendi. Güçlü takım hissini vererek elenirken bile bunu yaptı Bodo takımı. O yüzden ya Okan Hoca da bunun farkında aslında, bu güzel bir şey. Basın toplantısını izledim. Hatta şöyle söyledi, Liverpool maçından bir farkı yok bizim için. Yani Bodo da çok iyi bir rakip. Biz o maça nasıl hazırlandıysak bu maça da aynı şekilde bakmamız gerekiyor diye. Tam olarak böyle. Yani Bodo en az böyle en ufak sallanmada hemen cezayı kesebilecek bir takım. Bir kere yani kendi oyununu oynamaya çalışıyorlar. Deplasmanda da olsa, kendi sahasında da olsa topu tamamen bırakmayı talep eden bir takım değil Bodo. Deplasmanda bazen biraz daha direkt hücumu tercih etse de yine o topu talep eden, orta sahada topu dolaştırmayı seven, hatta ceza sahasına girdiği zaman çok adamla hücum etmeyi tercih eden, iki bekini birden aynı anda çıkartan, işte Patrick Berg'in önderliğinde kurulan ataklarla hem 2-8 numarasını ceza sahasına yakın oynatıyor, rakip ceza sahasına yakın. İki santrfor arkasındaki iki kenar forvetini yine ceza sahası içerisinde kullanıyor ki Hauge zaten müthiş bir skorer o konuda. İki bekiyle birlikte rakibi genişletmeyi tercih ediyor hücumlarda. Hep mesela Bodo maçlarını izlerken o sahneyi görüyorsunuzdur. Top rakip kale etrafındayken bir sürü sarı formalı oyuncu oluyor. Ve bu bir sürü sarı formalı oyuncu aynı zamanda oyun ezberinde oturduğu için böyle koşu yapan oyuncuları da ezberlemişler. Mesela işte bek geliyordur nasıl olsa diye topuk pası bırakan oyuncular, dar alanda çok kısa paslarla pozisyona giren üçgenler, bunları sık sık görebiliyoruz. Bununla birlikte özel yetenek de var. Hauge başta olmak üzere. O nedenle hakikaten aynı konsantrasyonla oynaması gerekiyor Galatasaray'ın. Ben yine Bodo'nun zaman zaman topa sahip olup çok alanda hücum etmeyi tercih edeceğini düşünüyorum. O yüzden Galatasaray tarafında konuşacağız bunu. Liverpool'a karşı çok benzer bir, yani Liverpool'a karşı çıktığı planın çok daha benzerini kurgulayacaktır Galatasaray. Hatta bunu yapmak durumunda Bodo'ya karşı da. Zaten özel yetenek deyince ya da bireysel performans denilince burada iki oyuncu çok ön plana çıkıyor. O bahsettiğim daha önce transfer yapan sonrasında geri dönen oyuncular. Onlardan birisi Hauge. Skor yapma konusunda çok yetenekli bir isim. Asiste yakın ama özellikle kendisi topla sallanıp hem içeri hem dışarı çalım atıp ters ayağıyla da gol vuruşu yapabiliyor. Tottenham maçında olduğu gibi. Ya da içe devrilip sağ ayağıyla prese yapabiliyor. Zamanda o hikayeyi anlatmıştım. Yani Galatasaray'daki böyle son dönemlerinde Hauge'yi raporlayıp çok istediğim bir oyuncuydu. Sonrasında Milan'a transfer olmuştu. Hani sıcak bir temas vardı. Ama Milan deplasmanı çok iyi oynayınca Milan kendisi transfer etmişti o zaman. Hala da iyi bir oyuncu bence. Yani belki de gerekli sıçrama yapamadı o yaptığı transferden sonra. Kendi formasını, kendi memleketinde, kendi takımında yine tekrardan daha iyi form yakaladı ama çok özel oyuncu. Högh zaten yine skor katkısı çok yüksek. Aynı zamanda yine bu ofansif 4-3-3'ü çok doğru tamamlayan bir 9 numara. Evjen aynı şekilde hem yetenekli, tam bir serbest 8, hem yetenekli oyuncu, hem oyun kurulumunda var, hem skor katkısında var. Berk hakikaten direkt beyni bu takımın. Yani hareketli bir regista gibi. Yani her tarafa hareket eden, aynı zamanda oyun kuran bir regista gibi sahada. Hatta hep böyle skor yapıyor, skor yapıyor diyorum ya. Şöyle bir istatistik vereyim. Kaleci hariç bu sezonki resmi maçlarda belki bu çok kriter olmayabilir. Çünkü kendi liginde gerçekten çok fark yaratıyor Bodo. Ama burada stoperler, bekler, orta sahalar herkes dahil skora katkı yapmayan oyuncu yok yani. Şu muhtemelen 11'de gördüğünüz her oyuncunun bir şekilde skora katkısı var. Bekler zaten çok aktif. Asist, gol konusunda. Duran toplarda bazen stoperler yine skor yapabiliyor. Yani Galatasaray'ın en başta yine savunma açısından taktik savunmayı, savunma disiplinini tam olarak Okan Hoca'nın dediği gibi sanki karşısında Liverpool varmış gibi konsantre olması gerekiyor. O savunma disiplini tekrardan görmemiz gerekiyor sahada. Demişken Galatasaray tarafına geçelim. Evet, geldik Galatasaray'a. Yani Galatasaray gelmişken şunu söyleyeyim. Yani en son Liverpool galibiyetinden sonra hem Sokrates'teki canlı yayında hem de buradaki videoda şundan bahsetmiştim. Galatasaray adına galibiyet kadar güzel olan şey bu oyunun tekrarlanabilir olması. Yani bu galibiyet şeklinin tekrarlanabilir olmasıydı.
Ki Bodo maçı da onlardan bir tanesi. Evet, belki isim olarak bakılınca Liverpool seviyesinde değil ama bence ne olursa olsun Galatasaray oynaması gereken oyun tarzı yine aynı. Hatta ilk 11 tercihi de çok benzer olmalı. Mecburi değişiklikler olmadıkça. O nedenle yine ben bu pencereden bakacağım. Galatasaray oynaması gerektiği oyuna Liverpool karşısındaki performansıyla bağlantı kurmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden dedim ya, yani zaruri durumlar haricinde bence Liverpool karşısında çıkan 11 hemen hemen bütün Şampiyonlar Ligi maçlarında özellikle Galatasaray'ın çıkması gereken 11 olduğunu düşünüyorum. Nedir o zaruri durum? Singo yok. Singo yok sakatlığından dolayı ki Okan Hoca 2 haftada en az olmayacağını söyledi. Singo yoksa Sallai oynar. Şu anda birinci sağ bek yedeği Sallai mevcut durumda ki bu maçta Hauge'nin karşısında oynayacak. Tabii ki bence biraz daha sağ içe yakın olan Torreira'dan da yardım alır. Davinson Sanchez'den de yardım alır Hauge'yi kontrol konusunda. Ama birebir savunma açısından en zor rol burada Sallai'nin olacak. Rakibin en etkili oyuncusunu karşılayacağı için. Onun haricinde direkt Liverpool karşısındaki ilk 11, hatta Liverpool karşısındaki oyunun da olmasını gerektiğini düşünüyorum ben. Hatta Okan Hoca'nın da çok benzer düşündüğünü tahmin ediyorum. Aldığım izlenim bu. Zaten direkt söyledi. Yani Liverpool maçı neyse bizim için bu maçta o. Hatta şunu da söyledi. İşte son bazı oyuncularımızın performansı arttı. Sadece çıkan 11 değil, oyuna sonradan atacağımız oyuncular da bizim için kıymetli. Yani bir taraftan evet Sané, Sara çok iyi oynadınız son maçta Başakşehir maçında ama siz de bu oyunun parçasısınız. Yani siz de bu sistemin bir parçasısınız. İlla ilk 11 çıktınız diye değil. Oyuna sonradan atıldığınız zaman da bize katkı verebilirsiniz mesajını aldım ben. Bence oyuncudan giden mesaj bu ama ona çıkıyordu. Sané ve Sara yine hamle oyuncusu olarak ki iki oyuncu benzer forma sahip olursa oyunu tazelerken, işte İlkay'ı tazelerken oyuna Sara atınca, Yunus'u tazelerken sahaya Sané atınca onlardan da iyi performans geldiği zaman zaten çok büyük avantaj olur. Bu diyorum ya, devamlılığı olan bir oyun. Bu hem hafta hafta devamlılıktan bahsediyorum hem de maç içerisindeki devamlılığı olması bakımından da giren oyuncuların da benzer etkiyi sağlaması gerek. O yüzden Sara ve Sané benzer performansı gösterirse son lig maçında olduğu gibi önemli katkılar verir diye düşünüyorum. Evet, 11 bu şekilde. Oyun nasıl olmalı? Hatırlarsanız Liverpool maçı öncesinde de bunu konuşmuştuk ve birebir Galatasaray aynı oyunla çıktı ve maçı kazandı. Nasıl bir oyun bu? Tabii ki pres var bir noktada.
Hele ki Bodo yine Berk özelinde top Berk'in ayağındayken oyun kurmaya çalışırsa ki yapacaktır Bodo. Yani kendi oyunundan çok vazgeçmeyecektir. Mesela son Tottenham maçında özellikle ilk yarıda bayağı domine ettiler. Tabii ki Tottenham'ın da oyun tarzı işte Thomas Frank topu bırakmayı tercih eden bir teknik adam. Ama Bodo yani rakibin tercihinden de bağımsız bunu talep eden bir takım. O yüzden yine zaman zaman derinde oyun kurmayı tercih edeceklerdir. Bazen işte direkt beklerini çizgiye bastırıp onlara da uzun çıkmayı düşünürler. Ama Berk bir noktada olacak bu oyun kurulumunda. İşte tam top Berg'e gelirken Torreira'dan çok anlık baskılar görebiliriz. Ki Torreira bu işleri çok iyi yapıyor. Ne zaman rakibini böyle üç ayaklı sandalye üstünde otururken yakalayacağını çok iyi tespit ediyor Torreira saha içerisinde. Lan şimdi buna verirler, ben de gider ayağından bir güzel alırım bu topu. Bu atağı kendi hatamıza dönüştürürüm. Sezgisi yüksek bir oyuncu. Top kapma özelliği de yüksek bir oyuncu. Haliyle zaten o işi ona bırakıyorsun. Berg'in ayağından topu kapan Torreira görüntüsünü sık sık görürüz gibi geliyor bana. Hatta bunun devamında Galatasaray golü de gelebilir. Ben kafamda oynattığım maçta öyle bir gol tasarladım. İşte bu anlık baskılar olacaktır Galatasaray'da. Anlık şok presler, hatta daha kalabalık bir şekilde. Ama maçın genel gidişatında tıpkı Liverpool maçında olduğu gibi çok presçi bir takım değil ama orta saha civarında bütün halde karşılayan bir Galatasaray göreceğimizi tahmin ediyorum yine. Yani kaleden olabildiğince yine uzakta savunan, çünkü işte Hage, Hök, Evjen gibi yetenekli oyuncuları kaleden uzakta tutmakta fayda var. Tabii arkaya sarkma ihtimalleri de var ama sıkışık bir alan savunması yaparsanız merkez orta sahada hem o kilit pas atacak oyuncuya etkili baskı yapıyorsunuz. Hem de uzun oynasa bile Galatasaray arka tarafı çabuk yani. Yakalama fırsatı da olur. Ki çok kusursuz bir pas atılırsa diye diyorum. Yoksa onun haricinde fiziksel bir uzun top atılırsa, yani fiziksel olarak karşılanacak bir uzun top atılırsa onları zaten Davinson Abdülkerim gibi oyuncular toplayacaktır. Hatta bekleri de Galatasaray'ın kısa değil. Hava toplarına çıkabilecek oyuncular. Hatta Jakobs inanılmaz oynamıştı hatırlarsanız Liverpool maçında. Hava topu konusunda da inanılmaz oynamıştı. O yüzden Galatasaray o konuda eli rahat bence rakibi uzun vurdurma konusunda. Yine Liverpool'a karşı o yaptığı kompakt savunmayı Bodo'ya karşı da yaparsa Bodo'nun o en etkili olduğu konu olan kısa paslarla çabuk rakip kaleye inme konusunu törpüler diye düşünüyorum Galatasaray savunması. Ya bu işte orta sahada kurulan bu hareketli takım savunması şu işe yarıyor. Hem yine rakibin ayağından topu kapıp direkt çıkma ihtimaliniz var. Çok rakip kaleye yakın olmasanız da, ki zaman zaman bunu Torreira ile deneyecektir. Ama orta sahada da topu kapıp direkt çıkma ihtimaliniz var. Hatta Liverpool maçında hatırlarsanız Liverpool'un atağı, hani gollük atağından sonra bile Galatasaray direkt hücumda golü bulmuştu. Yani devam penaltı olmuştu. Sonrasında gol olmuştu.
Burada da benzer hikaye olabilir. Ki Bodo'nun savunma hattı da öyle uçanı kaçanı yakalayacak bir savunma hattı da değil açıkçası. Oralarda Galatasaray bence Barış Alper'le, Osimhen'le fark yaratacaktır. Yine o maçta olduğu gibi sıkışık alan savunması içerisinde Bodo'nun ayağından topu alıp sık sık Barış Alper'in önüne uzun top, ara pası göreceğiz diye tahmin ediyorum. Yani direkt savunmadan da o toplar atılabilir. Direkt terse Barış Alper'in yönüne. Merkez orta sahada özellikle İlkay tarafından da atılabilir. Yunus da derinde topla buluştuğunda direkt Barış Alper'i görebilir. Liverpool maçında bu çok çalışan bir sistemdi. Bence Bodo'ya karşı da mutlaka denenecektir. Osimhen'in varlığı yine tabii ki çok kritik. Osimhen de bu tip savunma arkasından koşuları da atabilecek bir oyuncu. Vücuduna atılacak uzun topları da alabilecek bir 9 numara. Zaten o konuda çok el rahatlatıyor. O yüzden bu Liverpool'a karşı olan formasyonun yine benzer konsantrasyonla tabii ki. Yani o Liverpool'du, bu Bodo o kadar kasmaya gerek yok demezse oyuncular, ki demeyecektir. Benzer konsantrasyon oynadıktan sonra ben yine Galatasaray'ın bu maçı da kazanacağını düşünüyorum. İyi bir rakip olmasına rağmen Bodo Glimt'in o sürdürülebilir diye bahsettiğim Galatasaray oyunu Avrupa'da bu şekilde sonuç almaya devam eder gibi geliyor bana. Tabii burada bireysel performanslar dediğim gibi Sallai'nin Hauge karşısındaki varlığı çok önemli. Yine Jakobs, Abdülkerim, Davinson'u fiziksel olarak Lemina'yı da katıyorum buraya. Fiziksel olarak Bodo'yu sindirmesi çok önemli. Torreira demeye gerek yok zaten. Yani özellikle Berk oyun kurarken Torreira baskıları çok kritik. İlkay bu takımı aktif dinlendirme yapan bir orta saha. Hem o aktif dinlendirme yapıyor hem de o geçiş fırsatlarındaki kilit pasları atabiliyor İlkay Gündoğan. Yunus o kilit pasları atabiliyor. Barış Alper ve Osimhen de aslında bu takım kurgusunu her şeyin bütün sıfırların ucuna bir katan ikili oluyor aslında Osimhen Barış Alper. Yani diğer oyuncular oyun kurulumunu yükseltiyor. Top rakipteyken baskı yükseltiyor. İyi alan savunma yapma ihtimali yükseltiyor. Ama Barış ve Osimhen de rakip kaleye gole gitme yolları. Özellikle Barış Alper bu tip maçlarda gerçekten çok kritik bir role sahip. Bu oyuncuların da performansı Galatasaray'ın tabelayı bozma konusunda kaderini değiştirecektir. Bakalım. Yani bireysel performansı o yüzden ayırmaya gerekiyor. Bütün bireysel performans bu maç öncesinde önemli yani. Şampiyonlar Ligi oynuyorsunuz, Bodo Glimt'le oynuyorsunuz. Yani son yılların önemli bir takımıyla karşı karşıya geliyorsunuz. O yüzden yani cımbızla bir iki adamı seçmeye gerek yok. Bütün oyuncuların bireysel, hani Liverpool maçında olduğu gibi yani vasıtın altına düşmemesi gerekiyor hiçbir oyuncunun. Bakalım. Yine de ama sizin özellikle bu oyuncunun kritik dediğiniz isim varsa bekliyorum yorumlarınızı. Ya da farklı bir 11, yani bu maçta şöyle oynansa daha iyi olur dediğiniz bir kurgu varsa onu da beklerim. Teşekkürler. Maçtan sonra da görüşürüz. Umarız yine bir galibiyeti yorumlarız. Serbest 8 abone değilsek abone olabiliriz. Videoda beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Hoşçakalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.